Selam dostlar. Şimdi Kırıkkale Keskin'de bir köydeyiz. Burada yıllar önce dikilmiş büyük ağaçlar var. Ee, bu bahçenin sahipleri aynı zamanda Kırıkkale'de başka bir bahçe kuruyorlar. Ee, altmış yetmiş dönümlük. O bahçeye bakmaya gideceğiz ama bu arada bunları da bir görelim dedik. Eski cevizler. Bunlar yerli cevizler. Aşılı değil, aşısız. Şimdi e, bunları belden kesip tekrar aşı yapmayı düşünüyor e, abiler. Şimdi bakın şurada geçen sene kesmişler ama aşı yapmamışlar geçen sene. Bunları tekrar buralardan aşı yapacaklar. Buralardan geri aşı yapılacak. Şunlara da aslında çift bıçak aşısı yapılsaymış bu sene o da olurmuş. Bunları kesip normal kabuk aşısı yapabilirler. Burada aşağı yukarı elli yaşıyla on beş yirmi yaş arasında cevizler var. Bu cevizleri diken bir amcamız var. Şimdi o amcamızla biraz e, sohbet edelim. Amcamız öbür tarafta ceviz topluyor. Başaklama yapıyor daha doğrusu. Evet, biz de bir başaklama ceviz bulduk. Dostum şöyle bir yaklaştır da nasıl bir cevizmiş görelim ama herhalde elle... Aa, çok da sert değil. Elle kırabileceğiz gibime geliyor. Önce şunu kabuğunu atalım. Bıçak kullanmak istemiyorum yani. Buranın yerli cevizlerinden. Bunun içi boş çıktı. Evet. Boş olduğu için mi dalda kalmış acaba? Yok, bu, bu var. Hafif esmerleşmiş. Ya işte bunlar çok az tutuyor ister istemez. O yüzden bir an önce bunları aşılamak lazım. Ama ben şey dedim, hepsini birden sökmeyin dedim. Yaşlı bir amcamız var bu cevizleri diken. Ondan sonra kalbi götürmez dedim. Şimdi o amcayı bir ziyaret edelim, gelin. Böyle kameranın önünden gittiğim zaman da kelim bayağı kötü görünüyor ama olsun.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Baba kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Sağ ol, Allah razı olsun. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Ne diyorsun sen buralarda?
Sağ olun, Allah razı olsun işte. Bu işlerle uğraşıyorum.
Ceviz mi topluyorsun?
Evet, evet.
Çırptınız ama tabii tepesine kadar çırpamadınız değil mi bunları?
Yok, hayır, biraz tehlike, işte çırpılması, güç, herhangi bir kırılma oluyor, düşme oluyor, Allah göstermesin.
Allah göstermesin. Ha.
Ee, öyle oldu, oldu, oldu. Şimdi o, o durumdan şey yapmıyoruz. Damat vardı sağ olsun, o dedim yavrum yukarılara çıkma. Tehlike aşağılardan ağaçlarla o vurdu. Dökülenleri de ben topladık. Bugün de dedim kalanları ben toplarım. O şekilde devam ediyorum.
Rüzgar salladıkça gelip topluyorsun. Benim annem de öyle derdi.
Topluyorum, evet. İsmi Ahmet, Ahmet dediniz değil mi herhalde?
Benim Ahmet.
Ahmet de öyle işte.
Senin isim neydi? Seni tanıyalım.
Galip, Galip İnanç.
Galip İnanç. Abi burası neresi tam olarak?
Evet. Burası e, Keskin'e bağlı.
Burası Keskin'in
İli Kırıkkale şimdi. İlçesi Keskin. Burada Konur Hacıbası köyü.
Konur Hacı Obası köyü.
Evet. Ayrıdan bir Konur var da e, burada Konur ismiyle nüfusta da kimliklerimizde falan aynı öyle yazılıdır.
Hı.
Yani Konur kelimesi mutlaka e, oluyor. Yani Konur.
Bu cevizi sen mi diktin şimdi baba?
Evet, evet. Bunlar biz, biz diktik. Bunlar işte epey oldu yani.
Şimdi Anadolu'da şöyle yanına gel hele, şu yanına gel de bir görelim.
Evet.
Anadolu'da bir laf varmış eskilerden işte, diktiğin cevizin kalınlığı belinin kalınlığına gelirse ölürsün diye. Buralarda var mı öyle bir söz?
Yok, hayır, onu şimdi öyle demişler ama onu derler ama yok.
Buralarda da derler mi?
Derlerdi e, hani diken o cevizi yemez imiş. Öyle yani öyle de bir laf vardı yani daha açığı.
Hmm.
E, dikiyorsun ama cevizi. Şimdi bizden de böyle yaşlı benim gibi bir adam ağaç dikerken biri demiş gencim. E amca sen niye ağaç dikiyorsun? E, ne yapayım yavrum demiş. E, ağaç dikmesi sevaptır demiş. O da amca sen yiyecek misin dedi. E ben yemezsem geride gelen nesil yerde bir dua etmez mi? Ben Allah razı olsun demez mi demiş. O şekilde biz de bunları işte bunları aşağı yukarı yetmişlerden sonra diyelim ki e, yetmiş yedi yetmiş sekizlerde falan.
O önemli değil mi? Şimdi bunu kaç sene önce diktin aşağı yukarı? Nasıl diktin? Tohumdan mı diktin?
Yok, fidandan biterdi. Biten fidanlarından küçük.
Bir yerlerden söktün, getirdin buraya diktin.
Ee, böyle bir yerlerde oluyordu. Bir, bir hatırımız geçtiği yerden diyordu, benim bahçede var ya, dikersen ceviz var. Cevizlerin dibinde bitti, fidan filiz oldu. Götür falan diyordu. Burada tanıdık köyümüzden komşular falan. O şekilde gidip oradan alıp geliyordu. Küçük küçük şöyle bir E, elli san.
Aşı maşı yoktu o zaman değil mi?
E, hayır hayır yok, aşı, aşı biliniyordu ama böyle aşı falan bu şekilde şimdiki gibi teknik bir şey yoktu.
Aşı, aşı maşı yapmıyordunuz. Elmalara falan yapıyor muydunuz aşı?
Yok, elmalara da bazılarına yapıyorduk aşı, ben de yaparım aşı.
Ama cevize yapmıyordunuz yani.
Ya elmalara yapıyorduk, bağlara yapıyorduk, bağ aşısı falan da yaparım ben.
Hmm.
E, o şekilde bu cevizleri de o senelerde böyle diktik, aralarını dedik nispeten biraz işte e, beşer onar metre, dışları onar metre, bunları da nispeten içerinin şeyine uyarak burayı şu taraf.
He.
Bu tarafı da, evet bu yanı da bu tarafta tilden öbür tarafı da abimin, abimin çocuklarının.
Takıma uyarak. Ha, böyle yaptınız. E şimdi şu ağacı çırparken kim çırpıyor?
Evet.
Şimdi kökü o tarafta, gövdesi bu tarafta. Bunun mahsulünü kim alacak şimdi?
Şimdi şöyle Ahmet Bey, bunu şöyle yapıyor. Bura abimin, benim büyüğümün.
Cevizleri kırmayak.
Yok, kırılmaz değil mi? Şimdi o yana abimin, bura beraberdi. Bir babadan olan bir yer.
Hmm.
Şimdi böldük onunla, yani çetele diye bir şey var. Bilmiyorum sizin oralarda, memleket sizin, ha, oralarda da belki şey olur.
Erzincanlıyım ben.
Şimdi bir çetele diye bir şey vardır. Böyle, evet.
Çetele. Şöyle kamera, kameraya doğru kameraya doğru söyle bakalım bu çetele neymiş?
Çetele atıldı, bölündü. Ha, ha.
Biz bilmiyoruz.
Şimdi şöyle Ahmet Bey, o bizim burada öyle bir kelime var. Bir yeri böldün kardeşinle, neyse bir ortak bir yerin var.
Evet.
Daha tapuda beraber. Mesela hisse olarak beraber ama e, böldün.
Hı hı.
Şu yanı senin, bu yanı benim olmasın diye razı olunur ona. Bir şeye, e, bir kağıda yazan, isim yazan, işte Haydar İnaç, Galip İnaç.
İsim yazar.
O büyüğüm benim Haydar İnaç. Ben onun küçüğüyüm.
Atarsın. Çocuk gelir çeker.
Ha, birine mesela siz varsınız o zaman veyahut e, der. E, birine biri çeker onu, birine alır, birine veyahut sen alın.
Böyle çeker. Sağ taraf senin, sol taraf onun.
Sen alın, başka biri veyahut sen alın oradan o adamın elinden. Hani kapatılmış o şekilde ya.
Hı hı hı.
İçini açan, ha Haydar İnaç, ha tamam o, o yanını alır. Galip İnaç, bu da bu yanını, ona razı olunur, o şekilde olur.
Şimdi tamam da burada yani yan yana bir sürü ağaç var. Şimdi bunlar senin, onlar onun. Çırparken bu tarafa da dökülüyor, o tarafa da dökülüyor.
Şir, çırparken de şöyle yapıyoruz Ahmet Bey.
Ne olacak?
Şimdi daha abimle mal sahibi biziz.
He.
Biz olduğumuz için diyor ki başta helallaşıyoruz. Helallaşma oluyor.
Ha. Evet.
Diyor ki kardeşim sizden tarafa düşen bizden olan helal olsun. Bu yana düşen de bu şekilde.
Ha. Tamam. Kimin tarafına düşmüşse o onun.
Ha şimdi mal sahibi daha ikimiz de hayattayız ya şu, şu anda.
Evet. Allah uzun ömürler versin.
O da otuz, otuz sekiz doğumlu abim de.
Maşallah.
O şekilde e, o da yalnız, onun da e, Hanımı vefat etti, çocuklarının yanında kalıyor şimdilik.
Allah rahmet eylesin. Evet.
O şekilde diyor ki şimdi mal sahibi daha biziz. Biz olduğumuz için bu şekilde helallaşıyoruz. Bizden sonra da siz neyle yaparsanız yapın.
Ama size kalmış diyorsunuz.
Öyle ya.
Peki şey nasıl? Şimdi bunları bu hale getirmek için nasıl suladın, ne gübre verdin, ne yaptın?
Şimdi gübre, şey gübreleri, taban gübreleri, D A P güz mevsiminde ondan atardım ekseri.
D A P atardın.
Evet, evet, kış, kış günü.
Onu toprağa karıştırır mıydın?
Kış günü nispeten, nispeten zaten e, güz şimdi bu havalardan sonra havalar nemli olduğu için hava nemli oldu mu o erir. Tarlaya şu ekin atılan gübreden. O kışın sıcak tutar, soğuk tutmaz.
D A P gübresi değil mi?
Herhangi bir buzlanma falan olduğunda köklere zarar vermez yani. Büyük ağaçlar daha kuvvetli olur kökleri ama küçük ağaçların kökleri, urukları da zayıf olduğu için belki don olursa, buzlanma olursa zarar vermemesi için o şekilde o D A P atılır.
Şöyle
otuz üç bir şey var, D A P var.
D A P on sekiz kırk altı.
He, ha, ondan e, diplerine atılır. O zaten rutubetten, yağmurdan
Gel yine, gel yine ağacın dibine gel. Bu ağacı çok sevdim ben ya. Maşallah. Şuna baksana ya.
he, işte bu kırk, he, kırk senenin üstünde elli değil de herhalde kırk beş kırk altı falan tahminim yani yaşım.
elli yaşında. kırk senenin üstünde. Evet. D A P atardın. Başka ne atarsın?
Başka işte onu
Şöyle babayı yakından çek de babanın derslerini alalım.
he.
Millete ders olsun bunlar. D A P atarsın.
Ama siz, sizleri yoruyorum, ben işi yapmam.
Yo yo yo, estağfurullah, estağfurullah.
Vallahi ya. He.
Sizin tecrübeleriniz bizim için çok önemli.
Şimdi e, hayır, siz tahsil bakımı şeysiz.
Ya sen boş ver tahsili. Sen senin tecrübe o ya işte ağaç ortada.
Bizimki köy, köylü yetişmesi.
Ya eserim burada işte da güzel bir eser.
İşte sulamalarda da Ahmet Bey aynen bu gördüğün şekilde sulamalarda böyle akarak diplerini böyle sever sever.
Ceviz ceviz suyu sever mi?
Sever. Toprağına göre kum yerde ceviz suyu çok sever.
Kumlu yerde çok su vereceksin.
Kumlu yerde. Evet. Çok.
Kumlu değil kirliyse
Yok, kirli, tabandan kirli olursa benim bildiğim, e, benim bildiğim kirli toprak e, süzmez diyor, aşağıda tabandaki köklere, uruklara zarar verir, çürüme olur ağaç.
çürüme yapar.
Çürüme yapar diyor. Ağaçta çabuk kuruma.
Hani siz mantar diyoruz ya, mantar diyor işte, fitoftora diyoruz.
He, he, mantar, he, siz onu.
Çürüme, aynen çürüme, doğru.
Evet, evet. He, bizde yani açık öyle tabii tıp şimdi beklemeyecek.
Yani su beklemeyecek dibinde.
Bunlar şimdi bizim burada kum olduğu için ben buraya suyu bol veriyorum, çok veriyorum.
Burası dere yatağı.
Evet, dere yatağı. Burada yirmi metre, otuz metre in, kumdur Ahmet Bey burası.
Yani şu ağaca sen e, haftada bir mi su veriyorsun? Ne kadar zamanda veriyorsun?
Haftada işte bakıyorum ağaçların şeyine göre bakıyorum işte.
Yaprağına mı bakıyorsun?
He, yapraklarına bakıyorum, şöyle yeşilliğine bakıyorum.
Su istiyor mu istemiyor mu diye.
Durumuna bakıyorum, havanın, havanın sıcaklığına bakıyorum. Ona göre Dört günde veririm, beş günde veririm bu şekilde su.
Ne kadar? Bunun dibine bir ton, iki ton su gidiyor mudur?
E, akıyor bunu. Çeviriyorum buradan Ahmet Bey.
Kaç saat akıyor su?
Yani mesela burası bir saat akıyor, iki saat akıyor burası.
Bir iki saat hepsine gidiyor sular.
Evet evet hepsine buradan öyle gidiyor bu. Bak böyle dolaşıyor şu gördüğünüz yerde.
Peki şimdi daptan başka gübre ne atıyorsun?
Başka yok, hayır atmadım.
Attın mı yani zamanında eskilerde?
At.
Hayvan gübresi falan?
Hayvan gübresi yok olsa hayvan gübresi de iyi olur. Hayvan gübresi yok.
Bunları atmadın mı hiç?
Daha evvel vardı attım ama şimdi hayvan kalmadı bizde.
Şimdi değil, ilk zamanlar.
İlk zamanlarda attım.
Yani ağacı büyütürken.
İlk zamanlarda attım hayvan gübresi.
Dap attın, hayvan gübresi attın.
Hayvan gübresi vardı, davar vardı, davar gübresinin yanmışı, eskimişi çok iyi olur.
Ha işte bunları bunları söyle bize ya.
Kahvevim olur. He, kahvevim olur eskimişi.
Eskimiş küçük baş, küçük davar gübresi olacak değil mi?
E, eski eski davar gübresi. He, davar, he, davarın gübresi. O yanmış olacak.
O yanmış olacak, eskimiş olacak, kına gibi olacak.
O bir, evet evet kına gibi, evet sizin buyurduğunuz gibi bir sene, iki sene, üç sene dursun orada o yanar o iyice. Orada kahve gibi olur o.
Onu getirip atacaksın.
O hem otlandırmaz.
Hı.
O diğer tazesini atarsan onun da faydası olur ama öbür, öbürü kadar olmaz. Bir de çok otlandırır. Yani çok ot biter oradan buradan tazesinden.
Hmm. Tazesinde.
E, hayvanı da öyle. Aynen hayvanı da e, bu sene atacağına atarsan şöyle yapacaksın. Tarlaya atacaksın, süreceksin. Mesela zepsekeceği falan yok.
Hmm. Dibine çok yanaştırmayacaksın.
Yani zepsekeceğin yere yok.
Peki şey diyorlar, bu hayvan gübresi attığında içinde böcek olur, bilmem kurt olur diyorlar.
Yanar.
O konuda ne diyorsun?
Ya o böcekler de kışın zaten çoğu soğukta şeyde gidiyor, eder oluyor onlar. E, ölüyor hayvanlar, soğuğa dayanamazlar.
Ölüyorlar değil mi? Ben şey diyorum, bu şimdi gübreyi kesek şeklinde atıyorlar ya.
Evet, evet.
Yani o böcek yapmıyor ama o kışın sıcak olduğu için gübre böcek geliyor, onun içinde yuva yapıyor.
Onu işte o, o, o şekilde top olarak değil, dağını olarak atacaksın.
Dağınık atacaksın.
Tabii, tabii, tabii top olarak değil o. Her zaman için.
Duyuyorsunuz değil mi dostlar? Bak hiç top olarak bir şey kalmayacak.
Evet, evet, her, evet, evet, her zaman şey olacak.
Dağınık olacak. Gına gibi olacak.
Ha, kına gibi dağılacak yani top.
Peki bu şeker gübresi falan diyorlar. Onlardan atar mıydın hiç?
O da o şeker gübresi, o zepseye falan atılırdı. O diğer e, gübrelerine karıştırılırdı. O hem boy verirdi hem e, şeyinde veriminde faydası olur.
Üre gübresi atar mıydın?
E, üre, üre de, üre çok kuvvetli olur, çok güçlü olur. Üreyi çok ver, atarsan, zepseye attın mesela, e, bakamadın, çok attınsa kuruma yapar.
Yakar.
Kurudur, yakar. Kökü yakar.
Ağaç, ağaçlarda da yakar mı?
Ağaçlarda da tabii taze ağaçlarda yakar. Üreyi zaten biz atmıyoruz yani.
Hmm. Üreyi çok kullanmayacaksın.
Yok yok kullanmıyoruz işte o şekilde.
Sadece ara sıra böyle gıdıklamak için, coşturmak için verirsen vereceğim.
He he o, o şekilde. E, üreyi, üreyi atmıyor. Ağaç atmıyoruz üreyi. Hiç atmak ağaç.
Hmm. Şeker?
E, yok şeker de nadiren yıllar evveli benzer o şey gübresi attığımda hayvan gübresine şöyle bir avuç suyun içine karıştırıyordum şöyle.
Hmm.
Bazen e, kovanın içine ondan atıp e, suyuna karıştırıp döküyordum. Daha tazeyken, küçükken.
Bu şeyden hiç yapar mıydınız? Bazıları yaparmış bu taze büyükbaş hayvan gübresinin suyunu.
Şimdi o da olur, o da faydalıdır.
Mayıs derler size.
O da o da faydalıdır.
O da faydalı değil mi?
Tabii tabii o da faydalıdır. O bu domates, patlıcan, biber fidelerini biz kendimiz yetiştirirdik.
Hmm.
Yani ben fideciydim belki yani tanınmış şekilde keskine falan adam güne böyle telefon alıyordu benden elli bak yüz bak bana şu kadar şu kadar fide şey yap.
Maşallah. <laughs> Fide götürürdü.
Perşembe günü kezer, keskinin pazar olur. Oraya getirdi bu şekilde ama bu senelerde kimse kalmadı durumu anlattım ya. Onun için yapamıyorum.
Eskiden ceviz satılır mıydı?
Şimdi çok eskilerden e, satılırdı ama böyle bu kadar ceviz yoktu Ahmet Bey.
Neyle satıyordu? Şimdi Maraş'ta mesela taneyle satarlar. Tek tek sayarlar.
Taneyle, tane, taneyle bu da böyle.
Sizden burada sayarsınız.
Bir kuruşudu. Ben biliyorum.
Şimdi de bir lira.
He, şimdi şöyleydi, burada bizim büyük bir ağaç vardı.
<laughs>
Şu aşağıda da vardı. O da, o da anam rahmetliğin babasına almışmış.
Evet.
Babası e, askerde savaşta şehit olmuş, Kayseri'de kalmış.
Allah rahmet eylesin. He.
E, Abdullah dedem Kayseri'de. Orada vardı bizim bir iki ağaç. Ben biliyorum küçüklüğümden. Burada da vardı. Buraların bir yerindeydi. Çok büyük bir ağacıydı. Çok verim olurdu Ahmet Bey. O cevizler olmuyor şimdi ya.
Yani o büyük ağaçtan ne kadar e, alırdınız?
Ya işte ne kadar çıkardıysa o zaman ben küçüğüydüm. Babam, annem onlar şey yaparlardı.
He.
Şimdi gece odalar olurdu. Odalarda oyun falan oynarlarmış o zaman.
He.
Bir şeyler oynarlarmış, fincan falan. O cevizini oynarlarmış. Gece gelirlerdi. Ben biliyorum. Kapıya vururlardı. Ee, anneme rahmetlik. Ümmü Gülsün teyze kalk hele bize biraz bir, şu kadar ceviz ver.
Oyunda kaybetti.
Oyunda ya, kim kazanırsa o alacak. Böyleydi. Öyle biliyorum yani. Çok böyle ceviz yoktu şimdiki ömür.
Yani bizim ceviz zamanında kumar mas- masalarında gidiyordu yani.
<laughs> O zaman öyleymiş işte. O da da o da vardı köylerde.
Onu başka yerde de duydum. He.
O da başka bir kahve yoktu, bir şey yoktu.
Odalarda evet.
Böyle iş yoktu, bir yerde çalışan yoktu. Ben bu anlattığım sene yetmişleri, yetmiş sene, yetmiş senelik, yetmiş beş senelik öncesi, öncesi, öncesi çocuğudum işte kıt saat aklım bile yetiyor benim.
Daha evvel. Ha. Ha yetmiş beş sene öncesi, yetmiş sene öncesi. Evet. Hmm.
O
O satma olayı nasıldı? Taneyle sayarlardı öyle mi?
bir kuruş, bir kuruş ya, bir kuruş.
Kaç tane sayarsa o kadar.
Mesela adam parasına göre kaç tane alacak? Halen kıt saat diliyorum biri dediler ki ya yüz tane alak dedi. İki kişi geldi sizler gibi genç. yüz tane alak adam dediler. İşte o bir kuruştan ne?
on kuruş verdi, yüz kuruş verdi.
He he öyle işte bir kuruş vardı o zaman ben bilirim. Bir kuruşlar vardı.
E, iki buçuk kuruş vardı, on kuruş vardı, vardı. Her zaman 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 işte böyle değişti her şey Ahmet Bey.
Geliyordu yüz tane ceviz ver diyordu.
Yüz tane.
yüz kuruş veriyordu gidiyordu.
Yani say, sayırdım, yüz kuruş veriyordu, alıp getiriyordu. O da gidiyorlardı, orada oynuyordu.
Hmm. E çok isterse mesela çok alır, bir çuval alacak tek tek sayar mıydınız onu?
Yine işte bilmiyorum o zaman da daha tek tek o, o tek tek aldıklarını biliyorum. Çok aldığında nasıl alırlarsa onu bilmiyorum. Çünkü hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum onu.
Çocuk olduğum için hatırlamıyorum.
Daha sonra kiloya mı döndü buralarda?
E sonra kiloya döndü. Kilo işte buradan götürün. Burada alır adam ceviz olmayan geliyor senden alıyor mesela. Diyor ki bana bir on kilo yirmi kilo ceviz ver. Çocuklara göndereceğim otuz kilo ceviz ver mesela cevizine göre.
Evet.
Sonra fazla olursa şeye götürüyorum. E,
Peki ceviz faydalı diyorlar. Faydalı mı ceviz?
tabii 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 canım, doktor, doktorların tavsiyesi ya.
Yani böyle eskiler cevizle ilgili böyle bir şey söylerler miydi faydalı diye falan?
Ay, tabii tabii söylerlerdi, şöyle bir şeyimiz, e, öyle bir mübarek bir kişi vardı da o derdi ki, bakın evladım, eğer mümkün ise günde üç ceviz yiyin. Eğer günde üç ceviz yiyin.
Günde üç ceviz yiyin derdi. Ne zaman bunu derdi mesela o adam?
Bu yine diyorum ya, bu evvel yani altmış beş yetmiş sene önce bunu dediler.
Kaç sene önce? Duyuyorsunuz değil mi dostlar? Hiç haberimiz yok. altmış beş yetmiş sene önce mübarek bir adam da üç ceviz diyormuş.
Önce üç, üç ceviz ta tavsiye ederdi.
Biz de üç ceviz diye bastırıyoruz şimdi.
Eğer mümkün ise günde üç ceviz yiyin.
Hmm. Derdi.
Eğer öyle mümkün değil ise durumuna göre haftada üç ceviz yiyin.
Ama mutlaka üç ye.
Veya ayda ona da mı haftada da mı yapamıyor? O, o zaman tabii şimdiki imkanlar yoktu Ahmet Bey.
Hmm.
Veya ayda üç ceviz yiyin.
Ama mutlaka ceviz girsin vücuda.
Evet, Allah'ın yarattığı beyine giden, beyine giden çıkan damarları canlı tutar. Ve o kişi de cevizi çok yiyen kişi de bunama hastalığı olmaz.
Oraya söyle, onlara söyle. Bak ben söylüyorum, beni dinlemiyorlar.
He. He, öyle mi?
He, beni dinlemiyorlar.
Ha, tamam, dinlesinler o zaman kimler ise.
Ceviz yiyen kişinin,
Ceviz yiyen kişi e, mümkün ise günde üç, yoksa haftada üç veya ayda üç, çok ceviz yiyen ne kadar da iyi de yaşasa da güzel yaşar. Bir de beyine giden damarları canlı tuttuğu için Allah tarafından çünkü o, o bunama hastalığı olmaz o adamda.
evet. İşte örneğini görüyorsunuz.
He.
seksen yaşında çocukta, çocuklukta gelen kişiyi bile ceviz almaya gelen kişinin adını sorsam söyler Allah'ın izniyle. Yani hafıza tam.
Söyleriz ya, bu sene bu ara bir beş aydır falan biraz kafa acık yerinde değil.
altmış beş yıllık e, hayat arkadaşını kaybetmiş.
He.
Allah rahmet eylesin.
He, he. Allah razı olsun.
E, anamızı kaybetmiş.
He.
Onun için biraz e, morali bozuk. Çok sever miydin yengeyi?
Allah razı olsun. Ya tabii biz hiç birbirimize Hiç birbirimize daha hiç gönül kırıcı bir şey söylemedik.
Maşallah. Bir tane şey, hocanın birisi diyor ki ceviz yiyen hanımıyla kavga etmez diyor.
Ya, öyle, öyledir de vardır tabii, vardır tabii vardır yani.
Acaba onun da faydası var mıydı?
<laughs> O da vardır da insanların, insanların kişiliğine göre ya tabii.
Çok sever miydin yengeyi?
O da beni severdi, ben de onu, ailem tabii.
Evet.
Yani şey arkadaşım yani.
Hiç kırmadın yani.
Yok yok hayır hayır bizim Allah'a şükür şeyimiz hiç iyi geçti.
Maşallah.
Sonra çok e, böyle saliha bir hatunuydu. Allah nur içinde yatsın.
Allah rahmet eylesin.
Boş olduğu zaman da sene daha çocuklar iki üç defa Kur'an-ı Kerim hatmederdi.
Maşallah, maşallah.
Yasin hatmi, Evrad-ı Şerif okudu şey yapardı. Tesbih hatmi. Üç defa çocuklara söylerdi benim şeyimi siz yavrum diye dualan benim şeyime diye.
Maşallah, maşallah.
Öyle öyle biriydi yani. Ben evet evet öyleydi.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Allah nur içinde yatırsın. E ben bunlara da derdim ben bak söyleyin ananıza hiç bak altmış senelik altmış iki senelik arkadaşık. Hiçbir gönül kırıcı bir söz söyledim mi derdim. Yani kalp kırıcı der.
Şimdi bunu izleyecek, bunu izleyecek bizim hanım bana diyecek ki bak ders al.
Ha.
Ben bile yani bu zamanda bizler demek az ceviz yedik gençliğimizde, biraz da ondan haşarı olduk.
Yok. <laughs> Yok canım, estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Yani hanımları kırıyoruz yani.
Hayır, hayır. Sizler anlayışlı kişilersiniz.
Yok yok.
Keşke herkes sizler gibi olsa.
Ya biz elliyi geçtikten sonra biraz düzelmeye başladık işte yani.
İyi geçinmek, aileyle iyi geçinmek Allah'ın emridir.
Evet.
Allah onları size bir emanet olarak verdim diyor. Onları eşya gibi kullanmayın diyor. Cenab-ı Hakk'ın şeyi Kur'an-ı Kerim'de anlatıyor bunu.
Evet.
Ahmet Bey, öyle sizi yormayayım, bir şey yapmayayım bari.
Estağfurullah. Biz seni yorduk.
Başka estağfurullah.
Allah razı olsun.
Allah, Allah sizden
Bizim ceviz dikmek isteyenlere, ceviz yetiştirmek isteyenlere sözün var mı?
tabii yetiştirsin. Hem hayırı var, hem sevabı var, hem maddi şeyleri var. Ha, ceviz gün ve gün senede pahalanıyor şimdi. Kilosu herhalde elli altmış lira vardır yani.
altmış yetmiş liradan aşağı yok.
Ha, mesela ona göre yeri varsa, bahçesi varsa, dikme imkanı varsa diksin. Çoluğuna çocuğuna bir şey olur, fayda olur. Ondan bir kuş da yese, bundan bir dalından kuşlar da yer.
He.
O, o kuşa bile bir faydalı olmuş oluyor adam.
Onun bile sevabı var.
Tabii onun bile sevabı var. Kıyametin koptuğunu bilsen bile diye dinimizde elinde ağaç varsa ağacı dik yere diye.
Eyvallah.
O şekilde e, çok faydalıdır. Ceviz dikmek isteyenlere tavsiye ederim diksin. Ben çocukluğumdan beri bu bahçelerine, burada bu köyde, Konaracıbası köyünde doğduk, burada büyüdük.
Allah'a şükür kimseye zararımız şeyimiz olmadı.
Çok.
Elimizden geldiği kadar, mümkün olduğu kadar faydalı olmaya çalıştık her hususta. Bu şekilde şimdi oldu yaş yetmiş dokuz.
Şimdi bir şey daha soram. Şimdi bu cevizciler, genelde gittiğim yerlerdeki cevizciler oranın en akıllı adamları. En böyle zeki, sivri adamları.
Evet.
Sen de öyle miydin?
Bilmiyorum işte çok, yani yok çok hevesliydim, çok çalışmayı isterdim.
Öyle derler miydi? Yani
Yani hiç kimseye zarar vermemek üzere çok çalıştık biz de bu köyde.
yani köyde parmağıyla gösterilen bir adamdın değil mi?
Yok, yok adam öyle demeyeyim de, öyle öyle demem de, öyle öyle, aha, öyle diyorlar ama ben öyle öyle şey kullanmayayım.
Şimdi tevazu yapıyor. <laughs> Öyle diyorlar, öyle diyorlar senin için. Allah razı olsun.
He, Allah'ın sevdiklerinden etsin Cenab-ı Hak. Razı, razı memnun olduklarından etsin Cenab-ı Hak.
Dostlar ilk kez akıllı. Amin, amin.
Hayırlı ömür, hayırlı yaşama Cenab-ı Hak.
Eyvallah.
O şekilde hepinize de gelecek neslinize, çoluğunuza, çocuğunuza da Cenab-ı Hak benim acizane bir dedem olarak duam.
Senin
Allah yolunda Cenab-ı Hakk'a bağlı, Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem, ona bağlı, Hazreti Kur'an'ına bağlı.
inşallah.
Yani vatanını, milletini, dinini, kitabını severek, kimseye zarar vermeden bir, iyi bir iyi bir yetişip iyi bir çalışmasını isterim. Kim olursa olsun.
İnşallah, inşallah.
Ben öyle şudur budur falan diye değil. Biz e, dinimizde e, Hazreti Kur'an'da öyle emrediyor. Hiçbir ayrılık var mı? Yok. Hepimiz bir kardeş değil miyiz?
Eyvallah. Eyvallah.
Hazreti Adem, Hazreti Havva validemizin çocukları değil miyiz?
Eyvallah.
Ayrı mıyız biz?
Eyvallah.
Yani onun için he, sağ olun, Allah sizlere de hayırlı uzun ömür versin.
Birlik içinde çalışacağız.
Sağlıklı, sıhhatli. Allah kazasız belasız Cenab-ı Hak o şekilde çoluğunuza, çocuğunuza Ahmet Bey hayırlı yaşamak, uzun ömürle Cenab-ı Hak yaşama nasip etsin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Cümlemize inşallah.
He, ben sizi yormayayım fazla, şey yapmayayım.
Cümlemize. Estağfurullah, biz seni yorduk.
Estağfurullah biz.
Dostlar ilk kez çok zeki ama deli olmayan bir cevizciye denk geldik. Bak bizim cevizciler genelde deli olurlar.
Yok. Yok.
İlk kez böyle aklı başında ama zeki bir cevizciye denk geldik.
Es, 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 estağfurullah, estağfurullah. Yok o diyeyim ya.
Demek ki eskiler böyleymiş.
Yok diyeyim ya, beş aydır yirmi dokuz Nisan'dan bu yana benim de aklım dörtte e, bire düştü.
<laughs> Ondan gitti diyorsun.
Öyle oldu. He. He.
Allah inşallah cennette buluşturacak.
Eh, inşallah, inşallah.
İnşallah.
Ben de öyle dua ediyorum. Diyorum ki yani e, çok e, salih kadındı.
İnşallah.
İşte çocukları mümkün olduğu kadar bak okudular. Hepsi de Allah'a şükür onlar. Yedi kardeşler.
Yedisini de okuttunuz maşallah.
Yedisini de okuttuk Allah'a şükür.
Maşallah.
Yedisi de. Torunlar okudular. Öncesi okuyorlar hep. Üniversitedeler. İşte kimi bitirdi, kimi okuyor. E, o şekilde Allah hepinizin, hepinizin çoluğuyla, çocuğuyla beraber, sizlerle beraber işlerini rast getirsin. Onun için de sizlere de Allah tekrar tekrar hayırlı uzun ömür versin.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Kazasız belasız. Bütün dünyanın her yerinde, dünyanın her yerinde olan din kardeşler.
Ehli iman, ehli İslam olup Allah diyenleri Hazreti Allah kendi korusun, kendi muhafaza etsin Cenab-ı Hak.
Amin. Amin. Amin.
Hepinizden.
Evet dostlar. Bugün de amcamızın yanından hoşça kalın diyoruz size.
He.
Görüşmek üzere.